Afyonkarahisar'da dağlık arazide yangın. Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde dağlık arazide henüz bilinmeyen nedenle çıkan yangın ekipler ve vatandaşların çabasıyla söndürüldü. Yangında 1 hektar orman zarar gördü. Yangın, dün saat 15.30 sıralarında Kemerkaya Köyü Sivritepe mevkiindeki dağlık arazide çıktı. Nedeni henüz belirlenemeyen yangın, bir anda büyüyerek çevreye yayıldı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Jandarma ekipleri ve köy sakinleri, ellerine aldıkları ağaç dalları, kürek ve tırmıklarla yangına ilk müdahaleyi yaparken bölgeye Orman İşletme Şefliği ekipleri ve Dişli, Özburun ve Bolvadin Belediyesi itfaiye ekipleri, alevlere müdahale etti. Yerleşim yerlerine kadar ilerleyen yangın, ekipler ve vatandaşların yoğun çabası sonrası kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın haberini alan vatandaşlar ise ekiplere su ve ayran dağıttı. Yangında yaklaşık 1 hektarlık ormanlık alanın zarar gördüğü öğrenildi. Yangının çıkış nedeniyle ilgili soruşturma başlatıldı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.